Hanımlar kolay gelsin. Şimdi Yağbasan köyünde imece usulü hazırlık yapılıyor.
Evet.
Hayır yemeğine.
Evet, hayır yemeğine.
Domatesler doğranıyor, marullar doğranıyor.
Domates doğranıyor.
Hışır Hüseyin senin baban mı?
Biber doğranıyor.
Abla.
Hüseyin benim babam, babam.
<laughs> Ben eve gidem diyor.
Babam. Babam, babam.
90, 97 yaşındayım diyor.
Evet.
100 yaşına kadar ölmeyeceğim ben diyor.
Ölmeyecek, ölmeyecek. Ona biz ölmeyecek, her şeyler yediriyor.
<laughs> Öyle mi? Hışır Hüseyin.
Ölmeyecek, ölmeyecek, ölmeyecek. Ölmeyecek, her şeyi yediriyoruz. Ceviz, peynir, süt, peynir, bal, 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 bal.
Bal.
Organik bal.
Bir de karakovan balı.
Yaşa. Geliyorum akşama bağımı verme
Bak, bak, bak. Buna bak.
Durun mu? Ödüleceğim. Normal
Siz köyde mi duruyorsunuz, Demirci'den mi geldiniz?
Kemalpaşa'dan.
Ha, Kemalpaşa'dan geldin. Oo ne güzel. Bak ben böyle hayır yemeği seviyorum işte. Dışarıdakiler geliyorlar, toplanıyorlar.
Biz de çok seviyoruz.
Türkiye'den al ben yine de.
Yok yok. Bunu taklalık biz yani.
Valla şu bayanın salatalık doğrayışı çok hoşuma gitti. Çok güzel doğruyor.
Abi boşandı valla ben nazar değdim. Elimi falan keserim.
Hayır, sen aşçılık yapıyor mu?
Ben yurtta çalışıyorum.
Nerede?
KYK'da.
He, bak belli zaten. Bıçağı çok güzel kullanıyorsun. <laughs>
Aşçı belli olur zaten.
Belli mi? <laughs> Her köyde cacık olmuyor ama cacık olunca da güzel oluyor.